Merhaba avcı dostlar. Bugünkü konumuz eee, sezon açılışında köpeklerde karşılaşılan problemler nelerdir? Ne gibi sorunlarla arkadaşlar karşılaştı? Eee, bu sorunlara nasıl müdahale etmeliyiz? Birçok avcı dostumuz eee, yeni sezona yavru köpekleriyle girdi. Bu köpeklerin sezon öncesinde bir takım eğitimlerini yerine getirdiler. Bir takım eğitim sürecinden geçti bu yavrular. Akabinde sezon açılışında köpeklerin çoğu ava çıkarıldı. Ava çıkarılan köpeklerin yaş ortalaması dört aylık ile bir yaş aralığı diyelim. Hatta on sekiz aya kadar olan dört aylık ile on sekiz aylık arasındaki periyot bizim yavru olarak adlandırdığımız. bir yaşına kadar olan yavru, bir yaşından on sekiz aylığa kadar olan genç köpekler olarak adlandırdığımız çıta, bant. Bu şekilde bahsedeyim konudan. Şimdi bir yaşına kadar olan köpeklerde yaşanan... Ee, otur, bekle teyze. Şimdi bir yaşına kadar olan köpeklerde yaşanabilecek problemlerden ve yaşanan problemlerden biraz bahsedeyim. Neler olmuş olabilir? Ee, birincisi kuşu. Köpeklerin birçoğu atlamıştır. Bu normal. Hava sıcak. Daha önce bu konuya değindik ki kuşlar kuluçka döneminde köpeklerin atlaması normal. Sıcak hava akımları var. Nem var. Var da var. Hava çok kuru. Bu ayrı bir etken. Bir ikincisi e, vurduğunuz kuşu köpeğiniz aport yapmamış olabilir. Kimi köpekler gidip E, alıp kaçırmış olabilir, sıkmış olabilir, kuşu ezmiş olabilir, gömmüş olabilir. Aportta bir takım problemler yaşanabilir. Diğer bir konu, köpek arazide hiç gezmemiş olabilir, yanında gezmiş olabilir. Aportun çözümü e, belirli bir seviyelerden sonra köpeğe aport eğitimi verilmeli ve ileri seviyede sıkıntı varsa zorunlu aport. Bunu biraz sonra zorunlu aportu öğrenmiş bir köpeğin bu komutu nasıl uyguladığını göstereceğim. Diğer bir konu köpeğin gezmeme meselesi. Köpeği arazide kuşla uyandırmamışsanız, köpek e, arazide ne arayacağını bilmiyorsa, o kokuyu hiç bilmiyorsa kuşu atlaması ve gezmemesi, aramaması gayet normal arkadaşlar. E, bir diğer konu arkadaşların köpeğinin tüfekten korkması, sesten korkması. Gel buraya Daisy. Buraya gel. Otur. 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 Bekle. Ee, bir diğeri arkadaşların köpeklerinin tüfekten korkması. Bu en çok yaşanan ve en büyük sıkıntılardan biri. Köpekler ee, doğuştan, sesten korkmazlar ama insanlar tarafından korkutulur. Bu da nasıl oluyor? Arkadaş <clears throat> kıramayacağı bir av grubuyla ava gidiyor. Diğerlerinin köpekleri usta, arkadaşınki yavru. Onlardan ayrılmıyor. Bunu defaatle üstüne basarak söyledik. Ee, tek köpekle gidin, tek kişi olun, ee, sadece siz olun, köpeğinizle birebir iletişim halinde olarak avlanın diye. Ee, kalkan bir sürü de, e, sürü demeyeyim, kalkan bir kuş da, yani kalabalık gezildiği için insanlar da heyecanlı, altı aydır, altı aydır sezon kapalı, ister istemez Kuşa tüfek atmak istiyorlar. Otur, bekle. İster istemez kuşa tüfek atmak istiyorlar. Bundan sebep birçok yerden tüfek patlıyor. Meralar kalabalık. Köpekler ister istemez ses eğitimi almış olsa dahi sese karşı bir köpeklerde bir fobi oluşuyor. Bu fobi geri dönülmesi en zor eğitimlerden, en sıkıntılı durumlardan bir tanesi arkadaşlar, ses fobisi. Onun için mümkün mertebe köpeğinizle tek ava çıkın. Yani usta köpekle çıkmanız köpeğinizin çok daha çabuk ava adapte olmasını sağlamaz. Usta köpek elli kuş bulur. Sizin köpeğiniz sadece görür. Usta köpekle elli kuş bulacağına sizin köpeğiniz kendi başına beş kuş bulsun. Çok daha faydasını görürsünüz. Sezon başında yaşanan problemlerden bana e, gelen geri dönüşlerden aldığım sıkıntılar bunlar arkadaşlar. Bunlara dikkat edersek önümüzdeki süreçte yaptığımız eğitimler boşa gitmemiş olur. En azından köpeklerimizle daha verimli bir av sezonu geçiririz. Köpeklerimizin yavru olduğunu kesinlikle unutmayalım. Köpek gezmiyor diye, aportta aldı sıktı diye, ısırdı diye kesinlikle vurma, dövme, bağırma, azarlama gibi şeyler köpeklere yapmayın. Bu köpek eğitiminin ve köpeğin avcılık serüveninin en büyük ve en anahtar kelimesi sabırdır arkadaşlar. Siz ne kadar sabır gösterirseniz köpeğiniz de o kadar iyi birer avcı olacaktır. Bunlara mümkün mertebe dikkat edin. Ayrıca bu videoda yeri gelmişken söyleyeceğim, aport konusunda çok soranlar oluyor. İşte köpeğime zorunlu aport öğretmeli miyim, nasıl öğretmeliyim? Şimdi zorunlu aportun nasıl öğretilmesi gerektiğini size göstermeyeceğim. Köpeğimiz Daisy bir yaşında. Aport, ben zorunlu aport çalıştırdım üç dört gündür. Şimdi zorunlu aportta yani e, hep arkadaşlara söylüyorum, aport bir emirdir. Köpek o komutu duyduğu an o maddeyi ağızlaması gerekir. Ağızlamadığı zaman avda bir takım problemler yaşanabiliyor. İşte alma, kaçırma, sıkma, ezme gibi. Bunun için şimdi bu köpekte biraz sonra videonun devamında aport kelimesini duyduğunda nesneyi nasıl ağızladığını, kelime olmadan, e, komutu duymadan nasıl hareketsiz kaldığını videonun devamında sizlerle göstereceğim. Arkadaşlar e, zorunlu aportun nasıl yapıldığından ziyade zorunlu aport çalıştırılmış bir köpeğin aportu, yani o komutu nasıl yerine getirdiğini göstereceğim. Ee, şimdi elimdeki materyal bir dumbbell, üzerine tavşan postu sarılmış. Ben bu köpeğe üç dört gündür zorunlu aport çalıştırdım. Komutu duyduğunda bunu nasıl ağızladığını bu şekilde göreceksiniz. Köpek için nesnenin ne olduğunun önemi yok. Aport kelimesini duyduğunda bir şeyi ağızlaması gerektiğini köpeğe öğretin. Bu şekilde yaparsanız aportta hiçbir sıkıntı yaşamazsınız köpeklerde. Diğer türlü köpeğiniz alma, kaçma, işte alıp kaçma, e, kuşu ezme, yeme, gömme gibi sorunlarla karşılaşırsınız köpekte. Bu komutu öğretmeye çalışın. Israrla bununla ilgili soru geldiği için bu kısa bölümü videoda yer veriyorum. Gel şimdi Daisy. Gel. Otur. Açıdayız.
Şimdi arkadaşlar, köpeğe ilk önce şu hiç e, hayır diyemeyeceği tavşan postu. Tavşan postunu köpeğin önüne uzatacağım. Komut vermeyeceğim. Köpek hiçbir şekilde bunu ağızlamayacak. Benden aport komutunu duyduğu zaman ağzına alacak. Daisy gel. Daisy otur. Bravo. Daisy buraya. Daisy. Arkadaşlar gördüğünüz gibi köpek hiçbir şekilde ilgi göstermiyor Dumble'a. Daisy. Hiçbir şekilde ilgi göstermiyor Dumble'a. Ben ne zaman ki gel otur. Ne zaman ki aport komutu verirsem o zaman ağzına alacak. Şu an burnunun ucuna tutuyorum. Hiç köpeğin umurunda değil. Otur. Daisy. Daisy. Buraya. Aport. Aferin. Otur. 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 Bravo. Bravo. Tut. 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 Otur. Yeni çalışmaya başladığımız için şu an bırakması normal. Daisy. Aport. Aferin. Otur. Otur. Tut. Şu an ağzında tutmayı öğret çalıştıracağım ben buna. Şu an aport dediğimde bir şeyi ağızlaması gerektiğini biliyor gibi. Bırak. Şimdi köpeği karşıya oturtturup karşıya oturtturup çağırdığım zaman nasıl ağızladığını göreceksiniz. Gel Daisy. Otur. Otur. Bekle. Bak şu an tutuyorum arkadaşlar. Şu an köpeğe karşı tutmama rağmen köpek hiç ilgi göstermiyor buna. Aport dediğim an gelip bunu ağızlayacak şimdi. Daisy. Aport. Aferin kızıma benim, otur. Bravo. Bravo kızım. Tut, tut. Aferin sen. Aferin. Tamam, tamam. Çok hırslı bir köpek. Gerçekten çok hırslı bir köpek. Otur. Zapt etmesi kolay değil. Ama çok çabuk ilerliyor. Bu şekilde köpeklerinize zorunlu aportu öğretirseniz hiç sıkıntı yaşamazsınız. Daisy. Daisy gel. Makineyi düşürecek. Daisy buraya. Şşt. Otur gel. Gel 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 gel. Otur. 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 Arkadaşlar bu videoda değineceğimiz bunlardı. Sezon başında köpeklerde yapılan hatalar ve akabinde bunu düzeltmek için yapılması gerekenler ve zorunlu aportta komut öğrenmiş köpeğin uygulamada nasıl yapılacağı. Zorunlu aport başlı başına bir konu. Bunu ayrıca köpekle birebir göstereceğim. Tüm avcı dostlara rastgele.